Bana kalsa paylaşmak için birkaç gün beklerdim ama benim gibi tripod'dan muzdarip olan birileri varmış ve hemen almak istedikleri için ben hızlıca tripoda bir şiddet uyguladım. <laughs> Bayağı sert davrandım. Ayaklarını oldukça sert açtım ve bana mısın demedim. Malzemesi gerçekten ilk etapta oldukça kaliteli görünüyor. Diğer halka ışıklara göre özellikle. Ayakları iki kademeli, bir 80 santim civarında, bir de 1,40 toplam uzunluğu. İki kademede kullanabiliyorsunuz ve gördüğünüz gibi boyun kısmında da bir mekanizması var. Boynunu aşağı yukarı hareket ettirerek açısını ayarlayabiliyorsunuz. Ve bu telefonu taktığımız kısımda yine iki farklı aparatı var. İsterseniz telefon, isterseniz fotoğraf makinesi kullanabiliyorsunuz. Ben her ikisini de denedim. Hiçbir şekilde ağırlık yapmadı. Herhangi bir düşme gerçekleşmedi. Zaten başındaki vidaları sıkıştırarak gayet sağlam bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ve açı kolunu da çok sevdim. Açı kolunu da isterseniz yatay, isterseniz dikey bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Tripod arıyorsanız bence bir bakabilirsiniz.